Dedemin İnsanları filminin galasındayız. Az sonra oyuncularla filmi konuşacağız ama önce fragmanı izleyelim.
Bir beyaz ev hatırlarım Girit'te, Resmo köyünde. Mübadele derler. Gitmeliymişiz oralardan evimizi bırakıp. Hep merak ettim o evde kim yaşar diye.
Göçmen mahallesini bilen! Heh, kırılmadı cam bırakmayın orada.
Dede!
Bre haydare seni.
Lan oğlum sen hiç akıllanmayacaksın mı ha? Niye bu kuduz köpek gibi dalaşırsın insanlarla? Yürüyor bile yüzsüz.
Dallas'taki ciğeri vuracakmış tüfekler.
Bizim buralarda tam akıllı kim var zaten Allah aşkına? Herkes acı üç şekerli.
Nasılsınız Perizatçığım?
Nasıl olayım efendim? Bekliyorum işte.
Gelecek. Anarşik Cenk hocam.
Yıkıl karşımdan. Gözüm görmesin seni. Adam olmazsın sen belli.
Gavur Tahsin var ya, dükkana geldi, kendi acındırdılar babasını. Allah'ım ya! El aleme gavur diyorsun ama senin deden de gavur. Değil. Türküz biz, Türküz diyorum size.
Mesele zaten bu. Vatanperverlik falan değil. Size olan sevgisi.
Onlar başka insanlar, siz başkasınız.
Korkma sönmez.
Şişelerden name yazıp haber gönderttiriyor. Casusluk ediyor diyorlar.
Tutun lan düşeceksin.
Belki bir gün kalkıp gideriz hep birlikte. Evimi görmeye.
Gavurlar bizi orada kesmez değil mi?
Memleketi satıyorlar Nurdan.
Defolun gidin buradan. Ama halkın gücünü unutma başkan. Bırak artık çocukluğu, büyü. Aklını başına al da büyü.
Evet, Dedemin İnsanları filminin galasındayız. Filmi oyuncularıyla konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Az sonra ilk izleyiciyle buluşuyor. Heyecanlı dakikalar. Çağan Bey bizlerle değil, biraz filmin hikayesini öncelikle sizden dinleyelim isterseniz. Bir göç hikayesi.
Evet.
Göç hikayesi ekseninde aslında Türkiye'nin bir dönemini anlatıyor.
Kesinlikle.
Nasıl bir kurgusu var? Nasıl bir eksenle anlatıyor?
Yani şimdi şöyle, kuşaklar arası aslında bir göç hikayesi ve hani o göçün o kuşaklara nasıl yansıdığı, onları nasıl değiştirdiği ve dönüştürdüğünü anlatıyor bir biçimde. Aslında Türkiye'nin hikayesi. Türkiye toplumunun, Türkiye'linin hikayesi aslında.
Hı hı.
Çünkü hani Türkiye gerçekten bir göç ülkesi ve o göçün hepimizde hala etkileri var ve sirayet ettiği bir durum var tabii ki. Çağan da bu göçten etkilenmiş bir kişi. Zaten ona bu hikayeyi yazdıran ve çektiren de o galiba.
Hı hı.
Aynı şekilde ben de öyleyim ve kadroda yer alan, hatta bildiğim kadarıyla Yiğit de öyle.
Hepimiz göç çocuklarıyız. Dolayısıyla hani onun böyle ailelerimiz arasında, kuşaklar arasındaki farkını ve o kuşakların aslında gittikçe neyi kaybettiğimizi, o dostluğu, o arkadaşlığı, o komşuluğu, o birlikte yaşama duygusunu, neyi kaybettiğimizi, neyi hatırlamamız gerektiğini de anlatan bir yapısı var.
Hı.
Hikaye bu eksende yürüyor aslında. Yani ben şu anda çok kabaca açıkladım ama benim anlattığım kadar sıkıcı değil. Tam tersine çok eğlenceli. Bu kadar politik değil, tam tersine aslında politik ama çok böyle naif bir yerden söylüyor bunu. Bunu bir aile, birkaç aile üzerinden, o ailelerin geçmişleri üzerinden çok eğlenceli, tam da insan hikayesi olan bir yerden anlatıyor. Bu anlamda çok değerli bence.
Birkaç kuşağın hikayesi ve sizler de farklı kuşakları temsil ediyorsunuz aslında.
Temsil ediyoruz. Evet.
Kim kimdir bu hikayede? Çağan Irmak'ın kendi çocukluğuna dair bir hikaye.
Mesela ben hanımefendinin
Siz <laughs> dede.
Senin dedesi.
dedesi.
Mesela.
Dedesi.
Dedesi. Gördüğünüz üzere mor gömleğim, <laughs> dedeciğim diye.
Çağdaş bir dede.
Çağdaş bir dedeyim.
Sizin karakteriniz Ezgi Mola'yla beraber bir geri dönüşle.
Evet. Biz işte o göçün aslında Gül Cemal gemisiyle Girit'ten kalkıp işte Anadolu topraklarına yani. Evet, aynen o
1920'lerdeki dönem.
Dede.
Evet.
mübadele hikayesinden gelen dedeyim. Sonrasında da işte o şeyin benden sonraki kuşağın etkileşimi, o ailenin buradaki yaşadığı sıkıntılar vesaire ve artık neye dönüştükleri, ne hissettikleri ya da hani ne oldukları durumunu izleyeceğiz aslında biraz daha.
Göç eden ailenin. Hı hı. Evet, kısa kısa isterseniz rollerle devam edelim.
Roller.
Siz torun.
Ben <laughs> torun oluyorum. Ben Mehmet Bey'in, yani Çetin Tekindor'un kızı rolündeyim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çağan Irmak'ın annesi.
Yani Çağan Irmak'ın annesiyim, evet.
<laughs>
Bizimkisi de işte o göçten sonra babanın, yani Çetin Tekindor'un Girit'ten göç ettikten sonraki hayatının içindeyiz yani ailesi olarak filmde. Güzel sıcacık bir Ege ailesi, Egeli bir aile, birbirine düşkün, güzel ilişkileri olan, güzel bağları olan bir aile. Ama işte bu ailenin hikayesi aracılığıyla işte bir yandan o ailenin değişimi anlatılıyor, bir yandan ülkedeki bazı değişimler anlatılıyor. Filmi tek bir hikaye altında, yani ya sırf göç hikayesi ya sırf bir dede torun ya da bir tarih diye anlatmak çok zor. Yani birçok şey var filmin içinde, birçok şeyden bahsediyor, birçok şeye değiniyor. Hayat gibi akıp gidiyor diyebiliriz film için.
Evet.
Alıştığımız Çağan Irmak tadını herhalde bu filmde de fazlasıyla alacağız.
Alacağız, evet.
Evet, daha fazlasıyla alacağız bence.
Bence de fazlasıyla doğru.
Ben hanımefendinin eşiyim.
Eşi Çağan Bey'in babası mı?
<laughs> Evet. Evet, babası.
<laughs>
Olmuş oluyor gerçek hikayedeki. Belediye başkan yardımcısı. Bu yani bürokrasiyle politikanın, işte bürokrasiyle ideolojinin böyle çok kaynaşmasından hani canlı canlı en büyük darbeyi yiyen karakter olarak görüyoruz. Onu daha çok böyle eğlenceli, aykırı, karısına aşık, dürüst, naif bir adam olarak görürken bir yandan da hani işte darbe öncesi ve darbe sonrasını, 80 öncesi ve sonrasını anlattığımız o dönemi anlattığımız için temelde darbeyle beraber de o iyi insanın çöküşünü de beraberinde görme fırsatımız oluyor hani.
Göç aslında içinde çok hüzün ve dram barındıran bir durum.
Evet.
Ama bu filmde biraz o yönüyle değil aslında gülümseten yüzüyle karşımıza çıkıyor diye tahmin ediyorum. Henüz filmi izlemedik ama anlatılanlardan dolayı çok böyle hüzün dozu yüksek değil herhalde. İçinde gülümseten öğeler de çok fazla olsa gerek.
Aslında Gökçe çok güzel bir şey söyledi. Hayat gibi.
Hı hı.
Hayat da öyle ya yani hani filmde de gerçekten Çağan hayat gibi diye sanki bir başlık yapmış ve onun üstünde senaryoyu yazmış. Öyle de çekmiş bir durum var ortada. Çünkü hayat da öyle, evet. Göç gerçekten çok ağır bir travma herkes için, kalanlar ve gelenler için. Hatta nesiller için, filmde de göreceğimiz gibi. Nesiller için bile bir travmayken hani bununla nasıl baş edeceğini de gösteriyor bir şekilde, evet, ama bunun yanı sıra çok eğlenceli bir durumda bir yandan. Hani başka bir yere gidiyor olmak, evet toprağından koparılıyorsun, onun trajedisi çok başka ama sonraki kuşakların yaşadığı durumun içinde bir eğlence de var tabii. Dolayısıyla film bunu tabii ki o eğlenceden de zaten Egeli aile olması başlı başına bir
Başlı başına bir eğlence.
Evet, evet.
eğlence.
Hı hı.
O kıpır kıpır durum zaten oradan geliyor.
Hı hı.
Çağan'ın ailesi zaten hani bu filmden önce de meşhurdu.
Evet.
Yani <laughs> dolayısıyla kıpır kıpır, çünkü hani bakıyorsun, Çağan'a bakıyorsun, kıpır kıpır, eğlenceli, yani inanılmaz enerjisi olan bir insan.
Evet.
Hı hı.
Hem dolayısıyla şimdi daha da böyle eğlenceli bir durum var. Hayat çünkü öyle gerçekten.
Zaten sanırım kasvetli tarafına konsantre olsaydık ve onu çekseydik böyle lezzetli bir şey ortaya çıkmazdı.
Asla, asla.
Asla çıkmazdı. Aksine gerçekten hani hayatla o bağını kurup o gerçek tarafını, o bir yandan da eğlenceli olduğu, bir yandan da insanı gülümsettiği, ya bunları da kattığımız için bence ortaya çok böyle her şeyin dozunda olduğu, evet hani bütün hisleri içinde barındıran bir film çıktı ortaya.
İnsan öyle bir şey zaten. Hani cenazelerde bile gülmez miyiz bir zaman?
Evet, evet, evet.
Bir şey olur. Hani bir komik bir
Evet.
Özellikle hatta bir noktadan
çocuk düşer falan.
Tabii
sonra gülmeye
<laughs>
bir noktadan sonra
başladı.
Gülersin.
<laughs>
Sonra aklına bir anda neden güldüğün gelir.
çünkü cenazedesin.
Sonra öbür olur, ağlamaya başlarsın falan böyle hani. Hayat işte, hayat gibi yani o yüzden.
Çetin Tekindor'un canlandırdığı karakter Mehmet ve çok özel bir karakter, özel bir insan herhalde.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim mi? Çok naif şeyler var aslında karakterinde.
Ya Mehmet çok zarif bir karakter, çok Dürüst bir karakter. Bir kere hayat gustosu olan bir karakter Mehmet Yavaş. Hayat gustosu olan bir karakter. Bulunduğu çevreye, insanlara çok bağlı bir karakter. Yani onlarla beraber yaşayan bir karakter. Hani kendisini onlardan ayrı düşünen bir karakter değil ve etrafındaki herkesi de daha çok kaynaştırmaya çalışan, yani beraber yaşamanın koşullarını çok iyi bilen bir karakter. Ve hayattan keyif almayı bilen bir karakter.
Gerçekten filmi yapılacak bir adammış aslında, değil mi?
Evet evet, kesinlikle.
Önemli olan o.
Kesinlikle.
Şu an ne kadar şanslı.
Hı hı.
Ben ilk senaryoyu okuduğumda kıskanmıştım. Dedim ki ne güzel bir hikayesi var dedesinin ailesine.
Ailesini de kıskandınız değil mi?
<laughs> Ne kadar hoş bir şey yani.
Sizden biraz bahsedelim. İlk sinema filmi Çağan Irmak'la bir film yapmak zaten bir oyuncu için çok keyifli.
Evet.
İlk filmini yapmak herhalde bambaşka bir haz ve keyiftir.
Evet, çok güzel bir şey oldu. Bir yandan biraz ürkütücü tabii.
Hı hı.
Çünkü ilk filmim Çağan'la yaptım. Böyle bir anda omuzuma bindi bütün <laughs> yük. Nasıl bir şey olacak şey, hep şey düşünüyordum. Hani iyi bir şey çıkacağına eminim ortaya. Ama acaba o iyi bir şeyin içinde ben sırıtacak mıyım? Acaba öyle bir şey olacak mı diye endişelerim vardı. Yani umarım öyle olmamıştır. <laughs>
Nasıl bir yönetmen Çağan Irmak yokken biraz onun hakkında da konuşalım.
Ne istediğini çok iyi bilen bir yönetmen, onu söyleyebilirim yani.
Evet, bence en önemlisi de o benim gördüğüm.
Ha.
Çok biliyor, her şeyi biliyor.
Ne istediğini çok iyi biliyor.
Çok keyifle çalışan bir yönetmen. Yani şey gibi.
Keyfini çıkarıyor çalışırken.
Evet evet. Sana da o keyfin içine seni de dahil ediyor. Hani ben böyle birçok röportajda söylüyorum.
Hı hı.
Aynısını tekrar etmek isterim. <laughs> Yani gerçekten böyle şey gibi bir resim yapıyor.
Buyurun, buyurun.
Resmin içine seni yerleştiriyor. Sonra diyor ki gel diyor, bak şimdi resme diyor. Gösteriyor sana.
Evet.
Ve sonra diyor ki hadi şimdi diyor bu resim ol. Bu resmin içindeki o renk ol, bir şey ol. Hani bunu her yönetmen o cesaretle açmıyor gönlünü. Her insan bu kadar kendine ve dışarıya dürüst değil. İnsan bile bu kadar dürüst değil. Hani Çağan'ın yazdığı hikaye zaten çok dürüst bir hikaye. Çalışırken de aynı dürüstlük ve aynı açıklıkta çalışıyor. Bu bir oyuncu için büyük lüks. Yani ben kendi adıma kısa bir çalışma geçirdim, bir hafta. Arkadaşlarım çok daha uzun çalışıp hani deneyimleme fırsatı buldular. Ama ben o bir hafta içinde hiçbir sorun yaşamak şöyle dursun, tam tersine yeni keşifler buldum kendimde. Ve çok çok keyifliydi içinde olmak. O yaratılış anına şahit olmak.
Yani oyuncunun içindeki cevheri çıkaran yönetmenler vardır ya, onlardan herhalde değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Birazcık Çağan Irmak.
Kesinlikle.
Hı. Bir çocuk oyuncu var yine Çağan Irmak filmlerinde hep görmeye alıştığımız gibi. Biraz ondan da bahsedelim. Sizle herhalde sahneleri çok boldu.
Evet.
Çocuklar var aslında yani.
Aha.
Çocuklar, evet.
Filmi seyredenler de görecekler, çocuklar var. Evet, temelde iki karakterimiz üzerinden yürüyor. Hani torun ve torunun sonradan yakın arkadaşı olan
Hı hı hı.
Arkadaşları
<laughs> ve arkadaşları şeklinde öyle.
var.
Çocuklar çok tabii çok farklı. Çocuklar bir de bence filme çok ayrı bir renk ve keyif vermişler.
Hele ki iyi oyunculuk varsa değil mi çocuklarda?
Ya iyi oyuncular ama bence çok çok iyi insanlar temelde. Yani çocuklar, bilmiyorum yani büyüdükçe belki farklı olabilir insan ama Bu çok şeyler, hani anlık tepkiler veriyorlar.
Evet, çünkü oynamıyorlar ki.
Evet, en doğru tepkiyi veriyorlar.
Yani oynamıyorlar.
Çok eğlenceliler. Çok eğlenceliler. Sinirlendikleri zaman hemen belli ediyorlar. Hiç böyle saklamak gibi şeyleri yok. Kızdıkları zaman hemen belli ediyorlar. Çok sevindikleri zaman gerçekten hiç kahkaha atmak o anda hani hiç gereksiz bile olsa hayır çok komikti deyip kahkahayı basabiliyor. Dolayısıyla ben burada hepsini tebrik ediyorum. Hepsi süperdiler yani
Hı.
Hepsi süperdiler.
çocukların.
Zorlandınız mı?
Harikaydılar.
Hiç zorlanmadık.
Çocuklarla olan sahneler genelde böyle
Hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
birkaç tekrarla.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Yok.
Hiç öyle bir şey olmadı.
Olmuyor öyle.
Hayır.
Hı hı.
Bu biraz da belki işte Çağan'dan da kaynaklanıyor tabii ki. Onlarla olan iletişiminden, oyuncularla olan iletişiminden de kaynaklanıyor, çocuklarla olan.
Hı hı.
Onlar o kadar rahatlar ki sette. Yani Çağan onlara herhangi bir şekilde bir şey dayatmıyor ya da şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, bir yönetmenlik yapmıyor. Hiçbir oyuncuya yapmadığı gibi çocuklara da yapmıyor.
Hı hı.
Ve çocuklar çok rahat, onunla arkadaş gibiler ve Çağan ondan sadece şöyle bir bak diyor ya da şöyle bir düşün diyor, bir şey diyor. Zaten anından onun tek seferde onun yüzünden onu alıyor ve çocukla işi bitiyor. Yani fazla da zorlamasına da gerek kalmıyor.
Evet.
Hı hı.
Hepimize de yaptığı buydu aslında.
Bu da bence Türk sinemasının büyük problemi.
İstediğini alıyor.
Yani çocuk
Evet.
Tabii tabii
Değil mi?
oynatmak büyük problem.
çok zor, çok zor iş
Çok zor bir
Ama
aslında.
şey.
Çağan'ın filmlerinde şimdiye kadar hiç sorun yaşadığım bir çocuk görmedim ben mesela. Yani burada da yaşamamış.
Hı hı.
Evet.
Evet, yaşamak.
Hani dolayısıyla şeyde de babam ve oğlumda da öyleydi.
Evet.
Hı hı.
Hani o çok en zor şeylerden biri bence çocuk oyuncuyla çalışmak. Çünkü yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani evet, baştan seçerken çok önemli.
Ve rolleri de çok ağırlıklı oluyor gerçekten. Evet.
Hani o kastı yaparken çok önemli bir durum var.
Hı hı.
O aşama çok önemli ve çekerken de öyle. Bu da ayrı bir başarı aslında.
Hı hı. Biraz Sümeyra ile Çetin Tekin de oradan bahsetmek lazım. Çok özel iki oyuncu. Nasıl da aynı sette, aynı filmde, aynı atmosferde olmak gerçekten.
Onlara söyleyecek söz bulamıyorum ben. Yani
<laughs>
Gerçekten öyle.
öyle uzun uzun bahsetmeye gerek yok aslında onlardan.
Ya muhteşem.
Ya onlar çok hakimler çünkü. Çok.
Muhteşem. Şöyle diyorum, hani bu işe ne kadar yıllarını vermiş olursan ol, ne kadar ustalaşmış olursan ol, hala bu işi onlarda gördüğüm ilk günkü gibi o heyecanla yapmak, o özenle yapmak, bunlar ne müthiş şeyler.
Evet. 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 Hala o kadar çok soru sormak.
Hı hı.
Hala evet, bu kadar uğraşmak, bu kadar özenmek ve şey dedim içimden, dilerim ki ben de o yaşa geldiğimde onlar gibi bir oyuncu olurum ve hala onlar gibi öyle emek veriyor olurum.
Evet. Uğraşmak tabii.
O kadar özenirim, o kadar heyecan duyarım. Yani onların o heyecanı benim onlara o saygımı 1000 kat arttırdı sette.
Hı hı.
Gerçekten bir hayranlık beslemeye başladım daha çok.
Hı hı.
Yani söyleyebilirim.
Karşılıklı sahneler nasıl? Hani bir gerginlik mi, aksine bir rahatlatma mı oluyor karşıdaki oyuncuyu?
Hayır hayır hiç ben gerginlik hiç hatırlamıyorum karşılıklı
Hiç.
Hı?
sahnelerde.
Hiç.
Hiç.
Ya ben hani şöyle şunun gerginliği olabilir. Hani karşılarında yanlış bir şey yapar mıyım? Ya da <laughs> hani belki onun bir yanlış bir şey yapar mıyım acaba?
Heh. Onun tedirginliği olur. Eyvah yanlış bir şey yapar mıyım diye. Ha.
Lafımı unutur muyum? Ben de onun tedirginliği olmuş, onun tedirginliği olmuş.
Hı hı.
Başka başka hiçbir tedirginlik olmadı. Çünkü bizleri hep genç birer rol arkadaşları olarak gördükleri için ve bunu hissettirdikleri için Hiçbir gerginlik hissetmedim ben açıkçası.
Hı hı. Sizin sahneleriniz herhalde Ezgi Molay'laydı.
Evet, Ezgi Molay'laydı.
Sizin nasıl da iletişiminiz?
Bizim Ezgi ile daha önceden tanışıklığımız vardı.
Hı hı.
Ama ilk defa böyle bir şeyin içinde birlikte rol aldık, yer aldık. İletişimimiz çok iyiydi. Ezgi benim orada eşimi oynuyor.
Hı hı.
Bir de Costa vardı işte kadroda.
Hı hı.
Costa da bizim aynı zamanda yani Rumca konuşmamızı sağlayan kişiydi aslında.
Hı hı.
Orada onunla da çok iyi bir iletişimimiz vardı. Orada iki aile olarak hani güzel bir elektrik yakaladık ve aslında öncesinde çalıştığımız için bir ay kadar sürekli Rumca çalıştık. Bir yandan onun tavrı, vurgusu nedir? Araştırmalarını yaptık. Costa sağ olsun bize hem tarihsel sürecini anlattı, hem dilin vurgusuna dair, tarihsel sürecine, değişimine dair anekdotlar verdi.
Hı hı.
Bu da bizim hani hem role yaklaşmamıza daha etkili oldu. Hem Ezgi ile aramızdaki iletişimi daha kuvvetlendirdi. Hem de Çağan'a böyle fırsat buldukça gösterip izletme, dinletme imkanımız oldu.
Hı hı.
Ön hazırlığı daha böyle geniş bir zamana yayılmış bir film olduğu için yani filmin başarısı da herhalde burada yatıyor.
Hı hı.
Çünkü ön hazırlık filmlerde gerçekten en önemli şey ve Türkiye'de en çok atlanan şeylerden biri.
Hı hı. Hı hı. O doğru yapıldığında çok daha işler herhalde düzgün yürüyor.
Evet, yani dolayısıyla o ön hazırlık bizim Ezgi ile elektriğimize, Ezgi ile birlikte çalışıyor olmamıza da çok büyük katkı sağladı.
Hı hı.
Tabii çok kalabalık sahneler çektik biz. Böyle yüzlerce figürasyonun olduğu, yüzlerce yardımcı oyuncunun olduğu, böyle hani gemili sahneler, bir kısmı İstanbul'da, bir kısmı Gökçeada'da. İzleyince görecek seyirciler hani bayağı etkili büyük sahnelerin içindeydik.
Hı hı.
O da tabii aynı Gökçe'nin söylediği gibi ben şimdiye kadar hiç o kadar büyük prodüksiyonlarda çalışmadığım için hani bizim işte daha önce benim bulunduğum filmler 5 kişi geçmiyordu yani <laughs> kadrosu.
Hı hı. Hı.
Bir anda arkada böyle 500 kişi olunca ne 500 kişi mi?
<laughs> Canlandırmalı.
Çok özür dilerim bana müsaade <laughs> diyorsun geldi ya da ne bileyim hani ya çok para mı harcadınız siz buraya? <laughs> Yani böyle tamamen bir öyle bir akılla hani o sorumluluk böyle insanı şey yapıyor. Çok kalabalık, çok büyük bir prodüksiyon. Ne yapacağız? İyi oynasak bari, hay Allah falan gibi bir durum oluyor. Yani o böyle hani ilk günden Çağan hiç öyle hissettirmediği için yani böyle normal herhangi bir şey işte. Bir şey yok canım, sakin falan durumunda böyle. <laughs> Allah Allah niye heyecanlı değil canım bu adam falan oluyorsun hatta.
Ama filmin en önemli, en vurucu sahnelerinden biri herhalde, değil mi?
Evet, Ezgi de beni de o anlamda çok motive ettiği için dolayısıyla Ezgi ile aramızdaki ilişki de gayet iyi oldu.
Hı. Peki son olarak Ege'de olmak, Ege'de film çekmek, Ege insanıyla beraber olmak özel bir durum. Nasıl geçti o anlamda set?
Ben Ege'liyim.
Süper. <laughs>
Deyip topu atıyorum.
Hop siz
<laughs>
Sizde de var mı göç hikayesi?
ben Ege'liyim, onlar düşünsün. <laughs>
<laughs>
Ne diyorsunuz efendim?
Sizin için, siz nerelisiniz?
Çok güzeldi. Ben yok, ben Egeli değilim <laughs> ama İzmir'i çok severim. Bilmiyorum, garip güzel bir sıcak bir enerjisi var. Orada olmak çok güzel, çok keyifliydi.
Hı hı. Siz?
Ben de öyle düşünüyorum. Ben yemeklerini çok seviyorum, biliyor musun?
Ya sevilmez mi?
<laughs> Ben son böyle 5-6 yıldır da sürekli Ege'ye gidiyorum tatile. Bayıldığım bir yer zaten. Gerçekten cennet gibi yani birçok yeri. İnsanları da öyle. Hem çok fazla göç alan bir yer olduğu için göçte en fazla hani yerleştirmenin olduğu yer o bölge zaten. Dolayısıyla çok zengin. Diller çok zengin, insanlar çok zengin. Böyle hani çok hızlı öfkelenip çok hızlı sakinleşebiliyorlar. O Akdeniz insanına da benziyorlar biraz o anlamda. Dolayısıyla keyifli, güzel bir deneyim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Birazdan izleyeceğiz eminim. Çok keyifli bir Çağan Irmak filmi olmuştur yine.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet, müzikle devam ediyoruz.